Karabük'ün Eskipazar ilçesinde ikisi çocuk altı kişinin yaralandığı kazanın güvenlik kamerası ortaya çıktı. Kaza saat on bir otuz sıralarında D yüz karayolu kemikli rampaları mevkiinde meydana geldi. İstanbul yönüne giden Ü S idaresindeki yirmi beş A D N yedi yüz elli yedi plakalı hafif ticari araca arkadan gelen A G idaresindeki on dört B L dört yüz plakalı kamyon çarptı. Kazada hafif ticari araçta sürücü ile birlikte ikisi çocuk altı kişi yaralandı. Yaralılar, ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan dokuz yaşındaki çocuğun hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Trafiğe kapan yol araçların kaldırılmasının ardından yeniden ulaşıma açıldı. Kazanın güvenlik kamerası ortaya çıktı. Dinlenme tesisinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde hafif ticari aracın yol kenarında beklediği ve kamyonun arkadan çarptığı yer aldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ya bu kemikli rampaları bağlı bir yer. Şuraya abi aşağıya. Aşağıya.
Annesi o değil mi zaten?